Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Nereden geliyorsun sen bakayım?
Hesap vermek zorunda mıyım?
Madem Kemal'imin nişanlısısın, bana da ablası olarak hesap vermek zorundasın. Maşallah, herkesler duymuş, bir ben.
Kemal'in söylemesi daha doğru olur diye düşünmüştüm. Beni pek münasip görmediniz galiba kardeşinize. Bu yüzden mi ağlıyorsunuz?
Yok be kızım, bu yüzden ağlamıyorum. Kemal'imin mürüvvetini göreceğim diye. Maşallah, maşallah. Oh, Allah'ım şükürler olsun sana. Nihal, kızım, öp bakalım elimi. Ay maşallah.
Abla, gitmiyor muyuz?
Sen gelmiyorsun. Burada kalıyorsun.
Ama abla!
Sen bu gece annemle kal. Ha? Hem sana da değişiklik olur.
Niye benim eve gelmemi istemiyorsun? Akşam gelecek misafirler yüzünden mi yoksa?
Bunu nereden çıkardın Keriman?
Beni görmelerini istemiyorsun. Anladım. Ya da benim onları görmemi istemiyorsun. Kimmiş bu benden sakladığın misafirlerin?
Kerimancığım saçmalıyorsun. Bunun bu akşam gelen misafirlerle hiçbir ilgisi yok. Bu gece burada kalıyorsun. Tartışmak istemiyorum.
Ah, işte gelir Kemal. Hah.
Aleykümselam. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Neredesin be Kemal'im? Sen yokken buraları eşkıyalar sardı ya.
Ha?
Bunu onların yanına mı bırakacaksın?
Ha? Öyle değil mi? Ha? Söylesenize bir şey.
Anlatın ya, anlatsanıza.
Ha, anlatsanıza. Biz mi diyeceğiz yani?
Müdürüm, müdürüm bakayım bir tek tek anlatın. Ne oluyor lan?
Ağrasan var ya ağrasan. Buradaki herkesten araç aldı. Ya.
Benim mahallemden nasıl haraç toplar lan?
Postu boş bırakırsan gelir hemen otururlar demiştim sana.
Ah! İşte gelir ki ağrasan.
Ulan çomaksız köyde itlik mi taslıyorsunuz?
Biraz para topladık o kadar.
Haraç diyelim.
Nasıl istersen.
Burası benim mahallem lan. Sahipsiz mi sandınız? Ver paraları geri.
Kendin al. Eğer beni yenersen para senin. Eğer ben seni yenersem bu kadar daha para isterim.
İlla bileğini kırdıracaksın yani. Ağır Hasan. Tutun lan şunu.
3 deyince başlar, tamam mı?
1, 2, 3, başla.
Hadi hadi. Hadi hadi be Kemal'im. Hadi. Hadi be. Hadi. Kır şu bileği be. Kır şu bileği. Hadi Kemal'im be. Hadi be. Hadi be. Hadi be Kemal. Hadi be Kemal'im. Hadi. Hadi Kemal vur şunu. Vur şu bileği be Kemal'im. Hadi be Kemal'im be. Kır şu bileği be. Kır şunu be. Hadi be. Hadi be Kemal. Hadi be Kemal'im. Hadi be Kemal. Kır şunu be.
Hadi. Hadi Kemal. Hadi Kemal. Vur şunu. Hadi. Hadi Kemal. Hadi. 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 Hadi be. Hadi. Hadi.
Ya Allah!
Gel, gel. Hey, hey, hey.
Bir daha buralarda destursuz gezmeyeceksiniz lan.
Onların yeri vardı.
Parayı basmadan düşünecektin. Hadi kaybolun.
Ben 50 mecidiye vermiştim.
He.
Ha.
Ben de 50 mecidiye verdim.
İyiymiş.
He.
50 mecidiye.
50 mecidiye.
Güzel. Ama başka kapıya.
He? Yani sen şimdi bize bizim mecidiyeleri vermeyecek misin? Ha?
Bu paraları vermeden önce düşünecektiniz el aleme.
Ya siz haracı Ağır Hasan'a verdiniz. Üstüne bir de burada bir güzel bilek güreşi seyrettiniz. Demek ki Kemal bu parayı bileğinin gücüyle kazandı. Hadi şimdi dağılın bakalım. Hadi.
Hadi.
Bak gene gönderiyorsun bizi.
Hadi.
İyi. Tamam.
Yürü ya, yürü ya.
Tamam.
Toplayın şu masayı sandalyeyi de yolun ortasından koyun kenara hadi.
Bu işler böyle apar topar olmaz ama oldu bir kere. Bu akşam şöyle güzel bir sofra hazırlayalım da kutlayalım nişanı.
Ha. Ama biz...
Hiç ama mama deme. Bu akşam Kemal'in sevdiği yemeklerden bir sofra hazırlayalım, kutlayalım nişanı. Plaki yapalım, yaprak sarma, paça çorbası. Ha? Bir de fasulyeli bulgur yaptık mı tamamdır.
İyi de Lebibe abla biz akşam yemeğe davetliyiz.
Aa, benim bildiğim Kemal bu sofrayı görünce hiçbir yere gitmez. Gel bakalım, al şu yaprakların saplarını. Kopar da ben de içi hazırlayayım. Sarmayı biliyordun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Vural Bey. Komutan Bennett'in gönderdiği silahlar burada.
Hoş geldiniz Teğmen.
Nereye taşıtırmamı istersiniz?
Buraya depoya taşınacak. Ama benim adamlarım halleder. Siz buyurun, ben size bir kahve ikram edeyim.
Teşekkürler.
Salim, o sandıkları depoya taşıyın. İşiniz bitince de bana haber verin.
Peki efendim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afyonlu. Şu parayı al kardeşim. Arkadaşlara eşit bir şekilde dağıt. Hepiniz memleketinize geri dönün.
Allah razı olsun beyim.
Allah sizden de razı olsun. Hadi estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Hadi. Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Bu altın ama sanıyorum düşük ayar.
Yok Bekir Usta.
Fazla para etmez bu.
Amma yaptın ha. Hayırlı bir iş için lazım para.
Ne yapayım Hasan? Sanki ben de alesseyim. Ben de iş yapıyorum işte.
O zaman bunu da say bakalım. Sapı altındır.
<laughs> Bu güzel işte.
İyi. İstediğin parayı ver o zaman. Afiyet olsun.
Sağ olasın abi.
Size az biraz para getirdim. Artık ne kadar işinizi görürse.
Allah razı olsun, paramız var. Senden önce bir abi para verdi bize.
Allah Allah. Yetecek mi peki?
Yeter abi, evimize atacak kadar yeter. Allah senden de razı olsun.
Hadi Allah'a emanet o zaman.